Ve devamlı oynatıyor.
Evet.
Fenerbahçe'de de oynamamasına rağmen getirdi. Burada da yine güvenerek oynatıyor.
Bunu bir takımda bir tek bir oyuncu yaparsın. Senin 4 oyuncun kendi takımlarında oynamıyor. Az önce konuştuk.
Evet.
Öyle bir şey yok kardeşim. Bana bir tane milli takım söyle ki iddialı olacak ama bu Avrupa Şampiyonası'nda. Takımın 4 oyuncusu kendi takımlarının ilk 11 oyuncusu değil. Yok böyle bir milli takım.
Yok. Kesinlikle yok.
Yok böyle bir milli takım. Bana bir tane söyleyin ya.
Kilosunu görmüyor musunuz demiş biraz ki Ozan Tufan.
Kimin? Evet, demek ki kötü besleniyor. Demek ki çok şeker yiyor. O çıktı ortaya. Çok şekerli beslenirsen, çocuklar siz de yani. Çok şekerli beslen, ne kadar idman yaparsan yap yağlanırsın.
Frikik'te baraj yanlış mı kuruldu sizce? Volkan.
Volkan'ı, kaleci Volkan'ı çok bir tarafta gördüm. Orasını açmış gel buraya vur gibi dedi. Yani oraya ayak içi güzel güzel, evet.
Baraj var. Hasan da bizim dün Hasan da beraber izliyoruz. O da dedi çok açtı dedi.
Çok.
Gitse gol olurdu zaten direkten döndü.
İşte en iyi oyuncumuz direkti.
Doğru. Nuri oynamalı mı diyor biri.
Nuri kim ya? Yok be. Ne Nuri'si?
Arda'ya yine eleştiriler var. Mehmet Topal kaldı Fenerbahçe'de.
Attım imzayı.
Yani anlaşma sağlandı çünkü Fenerbahçe açıklama yaptı.
Anlaştık diye.
Evet.
Hatta hayırlısı olsun.
3+1 yıllık.
Hayırlısı olsun. Mehmet Topal'ı da kaybetseydi Fenerbahçe büyük. Anladığım kadarıyla Gökhan Gönül'ü kaybetti.
Yani yapılan açıklamalar o doğrultuda.
Açıklama, eğer bu dakikadan sonra anlaşırlarsa, ki inşallah bana göre anlaşırlar. Bak tekrar söylüyorum. Fenerbahçe ateşli oynuyor. Niye ateşli oynuyor? Türkiye'nin en iyi sağ beki ve sol bekini 1 lira bonservis ücreti kazanmaksızın kaybettiler. Kim? Caner. Kim? Gökhan Gönül. Tamam. İkisi de yaşını almış oyuncular. İkisi de belki son transferlerini yapıyor. Ama şimdi kabul et. Gerek Gökhan Gönül, gerek Caner, Türkiye'nin en iyi defans kanat oyuncularıdır. Sağ bek ve sol.
A milli takımda hocam.
Ki dün A milli takımda oynadılar. Ki Caner İtalyan devi Inter'e gitti. Ki Gökhan Gönül için Beşiktaş hatırı sayılır bir servet önüne koydu. Şimdi sen Gökhan Gönül'ü ve Caner'i kaybedersen ve bunların yerine ciddi takviye yapmazsan Fenerbahçe'nin önümüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık planları suya düşer. Şimdi hatırlıyorum 8 ay öncesinde. Aziz Yıldırım 3-5 kişiyi yanına almış, Bağdat Caddesi'ne çıkmış, tıklatıyorlardı. Neydi o? Yandex'i tıklatıyorlardı. Yandex'i tıkla Robben gelsin. Yandex'i tıkla bilmem kim gelsin. Robben gelmezse bikini giyerim falan diye de benim esprimden türetilmiş bir reklam filmi döndü televizyonlarda. Fenerbahçe'ye şu empoze edildi.
Şuraya kadar doğru. Şike bizi yıkmadı. Dimdik ayaktayız. Önümüzdeki 5-10 yıl Avrupa'nın en büyük kulübü oynayacağız. Çok büyük dünya yıldızlarını getireceğiz derken önce UEFA'dan sopa geldi. Hop dedi, sarı kart. Sarı karttır. Artı elindeki bana göre en değerli iki oyuncuyu kaybetti. Bak Gökhan Gönül Van Persie'den daha değerlidir. Para olarak değil, katkı olarak. Caner, Josef de Souza'dan, Josef'ten daha değerlidir Fenerbahçe'ye katkı anlamında. Şimdi sen şöyle düşünüyor. Solda Hasan Ali ile oynarım. Peki. Sağda Şener'le oynarım. Peki. Alves gitti. Kim gelecek? Serdar Kesimal hiç oynamadan gitti. Çok önemli değil. Alves de gitti. Çok önemli değildi ama yerine koyamazsan çok önemli hale gelir.
Kesinlikle.
Van Persie, Giresunspor ve Gaziantep gibi dünya devlerinin karşısında coşuyor. Yok öyle bir şey. Fernando belli kapasitesi. Diego oynamıyor. Gitmek için ımırın mırın kırın yapıyor. Fenerbahçe küçülüyor. Oysa ki Fenerbahçe 20 milyonluk Fenerbahçe büyük acılar çekmiş. Fenerbahçe taraftarına daha 8 ay öncesine kadar dünyanın en iyi takımları olma hedefi gösterildi. Robben dendi, bilmem ne dendi, reklam filmleri çevrildi. İmparatorluk dendi, biz cumhuriyetiz dendi. Ne oluyor? Cumhuriyet çatırdıyor. Ya Gökhan Gönül'le Caner'i elde tutmak çok mu zordu Fenerbahçe için?
Hocam şöyle bir şey var. Yani bizim bugün bir tane özel haberimiz de vardı mesela. Trabzonspor maçından sonra Aziz Yıldırım diyorlar ki Trabzonspor maçını takım kazanırsa bir prim var. Futbolculara vereceğiz. Futbolcuların hesabına yatırılıyor. Daha sonra Aziz Yıldırım muhtemelen bu transfer görüşmeleriyle alakalı mı değil midir tam bilmiyoruz ama şu kesin, yerli futbolcuların primlerini geri alıyor. Yabancılardan almıyor. Birincisi bu. İkincisi, yabancı futbolcularla görüşme yapılırken transfer görüşmesinde menajerleriyle görüşülüyor. Ya sonuçta bu işin kuralı bu yani. Şimdi direkt size kimse ulaşabilir mi? Sonuçta menajeriniz bilmem ne bir şey yok mu? Ha.
Menajer kullanmam.
Ha, sizi o zaman katmayalım işin içine. Futbolcular da en azından. Gökhan Gönül'ün menajeriyle Caner Erkin'in menajeriyle görüşmek istemedi Aziz Yıldırım.
Tamam o zaman. İşte onun için kaybetti. Bakın.
Ama bir çifte standart var yani.
Var tabii eğer dediklerin doğruysa sen Van Persie ile diğer yabancılarla menajeriyle görüşme cihetine gitmişsen yerli oyuncu da menajerini sana yollar, sonra da görüşeceksin.
Yabancılarla
Onlar şöyle bir kolpa yapıyorlar. Fenerbahçe'de garip bir durum var. Şöyle.
Ayşe gel gel. Gel seni tanıtacağım.
Tarık Ünlüoğlu geliyor hocam.
Kim o?
Sizi görmeye. Şey var ya, eşkıya dünyadaki şey adam.
Kim o? Aa, gel. Efendim, müsaade eder misiniz?
Tabii hocam estağfurullah.
Efendim, Doktor Ayşe Hanım, kendisine bir Ayşe Estetik deriz. Kendisi Türkiye'nin en önemli burun estetiği ve diğer medikal estetik konularında uzmandır. Tanıt kendini kızım. Kapandı galiba yayın.
Yo yo devam ediyor, reklam çıktı.
Tanıt kendini kızım.
Estetik yapıyorum.
Alper'in burnunu yapmıştın değil mi Fet?
Alper Potuk'un burnunu yaptım.
Alper Potuk'un burnu şeyken, birazcık arızalıyken şu anda dünya güzeli burnu hale getiren sensin, doğru mu?
Evet. İsveç milli takımında oynuyor şimdi Erkan Zengin. Yeni onun burnunu yaptı.
Trabzonlu.
Trabzonspor'da.
Trabzonspor'da oynayan. Çok güzel oldu.
İbrahimovic'in de yapmayı düşünüyor musun?
İbrahimovic bir dakika sonra bir videosu gelecek. En büyük Ayşe Estetik diyecek. Onu da Ahmet Hoca'ya şey yapacağım. Yeni bir şey başlattım ben. İbrahimovic de çok beğenmiş Erkan'ın burnunu. O yüzden o da gelecek.
Yani şunu söyleyeceğiz.
Ahmet Hocam'da estetik yok ama.
Zlatan İbrahimovic Türkiye'ye gelecek mi?
Erkan'ın burnunu çok beğenmiş. Hatta gazetelerde haber oldu sağ olsun. Bütün medyada yazdı. Türk doktorları çok iyi. Erkan Zengin'in burnuna inanamıyorum diye yazmışlardı.
Başka kim var böyle bildiğimiz futbolculardan?
Futbolculardan Erkan Zengin var.
Hakan Zengin.
Zengin söyle.
Veysel Sarı var.
Veysel Sarı.
Volkan Demirel var. Emre Çolak var.
Volkan Demirel de mi yaptı burnunu?
Ama Volkan çok yıllar önce burun ucuna krampon gelmiş. Onunki gerçekten.
Ha tamam.
He.
Emre Çolak da kırılmıştı ya burnu maçtayken.
Bir dakika, Emre Çolak senin arkadaşın.
Kırılmıştı evet. Evet evet. Doğru.
Daha 2 gün oldu Ahmet İlhan'ı yaptık Rize Spor'dan.
Ahmet İlhan Özek.
Evet, Rize Spor'dan onu yaptık. Hasan Şaş var, saçını ektik. Bütün futbolcular bizde. <laughs>
Burunlar sadece estetikten değil değil mi? Sağlık.
Mesela Ersun Yanal göndermişti Alper Potuk'u bana. Ersun Hoca şey dedi, bu koşarken koşmasında problem var dedi. Hem aynı zamanda içini de düzeltmiştik.
He. Ne güzel. Güzel bir müjde verdi hocam.
Neyi?
İbrahimovic'in burnunu yapacaklar.
Ha, İbrahimovic gelirse burnunu yapacağız. Çıkan parçaları bana verin de onlarla bir et sote yapayım.
Tamam. <laughs>
Kemik suyuna bir çorba yapayım da içerim kızım. Hadi.
Teşekkür ederim.
Hocam kolay gelsin.
Hadi sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Hocam, tatili soralım tekrar.
Heh. Valla 10 gün işim kaldı Pendik'teki Green Park Otel'de. Film bitiyor. Ondan sonra çoluğu çocuğu ailemi alacağım. Ver elini Antalya. Antalya'da Hane Otel'de, 5 yıldızlı Hane Otel'de, Manavgat ve Side'de.
5 yıldızlı muhteşem.
Daha karar vermedim hangisine gideceğim ama Hane Otel, 5 yıldızlı Hane Otel kesin. Orada tatile gidiyorum. Bekle beni Hane Otel. Akşam masamı isterim havuz kenarında. Sebze ağırlıklı yiyeceğim yazın. Et yemiyorum. Sıcak sıcak abi.
Yenmiyor değil mi sıcakta? Hocam, filmi soruyorlar. Film çekimleri nasıl gidiyor?
Çok yorucu. Dünyanın en zor işiymiş film çekmek. Film çekmek çile çekmekmiş kardeşim.
Vallahi.
Kesin. Zor işmiş. Sabah 8, akşam 8, bazen gece 12'lere kadar.
Beyaz futbol tatilde var mı diye soruyorlar.
Yok işte beyaz futbol şu anda film çekiyor. Tatilde değil, film çekiyormuş.
Film çekiyor. Yayın tarihi belli mi?
Neyin?
Filmi. Vizyona ne zaman girecek?
Tahminen öngörülen tarih Kasım ayı gibi.
Kasım ayı gibi.
Evet. 3-4 ülkede girecek. Türkiye, Azerbaycan, Almanya, Fransa. Aynı anda girecek.
Bir arkadaş da ısrarla şeyi soruyor. Arda Turan sponsor transferi mi?
Zannetmiyorum. Anladım ne demek istediklerini yani. 40 milyon euroyu Arda Turan'a, Barcelona değil de Barcelona'nın sponsor olduğu işte acaba Türk Hava Yolları veya o lastik firması, başka ne var?
Bek Lassa var. Bir de Beko var sanırım.
Beko. Acaba bunlar mı katkıda bulundu? Yani olabilir. Olmuşsa da çok tuhaf karşılamayın. Olabilir ya.
Ziyarete gelebilir miyiz demiş.
Yok, çok zor.
Yeni yeni sezon başladı. Hocam çok yoğun. Film çekimleri inanılmaz yoğun.
Çok yoğun. Çok. Çok.
Survivor'ı izliyor musunuz diye soruyor.
Hiç neredeyse burada hiç ya dün vallahi billahi Orlando'da bir terör saldırısı oldu. 50 tane Amerikalı geyin öldüğünü gece saat 1'de öğrendim. O kadar dünyadan uzağız. Amerika'da silahlı saldırısı 50 tane Amerikalı ölme olayı birinci haberdir, flash haberdir. Ve ben bunu öğrenirim.
Kesinlikle.
Demek ki Twitter'a bile bakamıyorum.
O kadar yoğun.
O kadar yoğunuz.
Bir arkadaş şey demiş. Yılmaz Vural Fener'e ilaç olur mu?
Yani, ne bileyim olursa olur, olmazsa olmaz. Yılmaz Vural önce Adana Demirspor ilaç olsaydı keşke.
Değil mi? Aynen öyle.
Şey zannediyorsunuz değil mi?
Hep
Mesela Yılmaz Vural gelirse Fener'i uçurur. Yani yok, dünya futbolunda böyle şeyler yok. Dünya futbolunda sihirli değnek yok. Dünya futbolunda vazgeçilmez adam yok. Dünya futbolunda bir an gelip her şeyi çok pozitife çevirebilme diye bir şey yok. Yok böyle bir şey. Dünya futbolunda mucizeler var. Mesela İslambek. Biz şu anda Fransa'da o anlı şanlı bayrağımızı göklere çekebiliyorsak, şu anda Fransa'da oynayabiliyorsak bunun baş sorumlusu ne Fatih Terim ne oyuncularımızdır. Ruat İslambek'tir. Kazak futbolcu.
bir arkadaş şey demiş. Milli takım ileri uçta Beşiktaş sonuçta şampiyon oldu. Olcay, Cenk, Oğuzhan'la mı oynamalı?
Hadi be abi, hadi geçin be abi. Dün gördük Cenk'i.
Değil mi?
Adamın kafasını yarmak. Ha, Cenk'i de direkt suçlu değil mi? İstediği pasları alamadı, istediği desteği de alamadı. Gezindi durdu. Tamamıyla Cenk'in pasif olmasının gerekçesi Cenk'in pasifliği değil. Gerekli desteği de alamadı. Gerekli pasları alamadı. Organize hücum edemedik. En önemli şeyimiz o, rezilliğimiz o. Şimdi bak Arnavutluk diyorsun değil mi? Küçücük bir ülke. Arnavutluk İsviçre karşısında ilk devre adam atılana kadar, Lorik Sana atılana kadar çok önemli pozisyonları var. Hele bir çaprazdan karşı karşıya kaldı.
Doğru.
Vursa bitti. İyi vuramadı başka.
Cenk ne yapsın diyor. Top mu aldı acaba?
Doğru doğru, aynı fikirdeyim. Aynısını söyledim zaten tabii.
Değil mi?
Gelmedi çünkü. Üçüncü bölgeye.
Gelmedi, yardım gelmedi abi, gelmedi. Hakan Çalhanoğlu, Arda ne yapıyorlar abi siz de Oğuzhan? Siz ne iş yapıyorsunuz beyler?
Aslında ortamda müsaitti hocam. Tribünlerin dörtte üçü Türk taraftarıyla doluydu.
Öyle, öyle.
İnsanlar akın etti oraya.
Doğru.
Hatta dün şöyle bir şey oldu Fransa'da. Eyfel Kulesi kırmızı beyaz oldu.
Kırmızı beyaz. Nasıl oluyor? O şeylerden mi? Neye göre planlanıyor?
Ya şöyle Twitter'dan hashtag açılıyor.
Kim daha fazla tıklarsa,
Kim daha fazla atarsa onunkini yakıyorlar.
yani her hashtag ile ilgili bir renk var. Örneğin Ukrayna sarı lacivert, Türkiye kırmızı beyaz.
Tabii herkesin kendi bayrağı.
Kimin hashtag'i tepeye tırmanırsa onun rengine dönüyor. Doğru mu anladım?
Kesinlikle.
Güzel.
Türkiye fark attı.
Güzel tabii. Çünkü 80 milyonuz.
Aynen o fotoğrafları da biz sizin Facebook hesabınızdan paylaştık.
Tamam, iyi yapıyorsunuz. Facebook hesabımın kontrolü sizde ve bende.
Aynen öyle. Onda sıkıntı yok. Pereira kalıyor demiş, evet.
Öyle tabii kalacak.
Transferde bir hareketlilik yok hocam. Euro 2016'yı mı bekliyor?
Para yok, para yok.
Beşiktaş'ta var, o da onlar da sessiz mesela. Euro 2016'yı mı bekliyorlar?
Abi şimdi Beşiktaş şunu çözmek zorunda. Önce Mario Gomez çözeceksin. Kalıyor mu? Gidiyor mu? Kalması büyük kazanç, gitmesi büyük kayıp. Ondan sonra Mario Gomez kadar etkili olmasa da yine de takım disiplinarsa etkili olan tandem. Geri dörtlünün göbeği. İki tane adam. En az iki tane. Rodolfo dönecek, şey idare eder bu Marcelo.
Marcelo.
İki tane adam. Belki Serdar Aziz, belki içeriden bir yabancı. Ben mesela şeyi çok beğendim. Dün o Kayer'e benzeyen bir çocuk var. Vida mıydı adı neydi?
Vida Vida.
Vida nerede oynuyor? Dur söyleyeceğim. Bu Dinamo Kiev'de oynuyor.
Ukrayna'da. Evet.
O tip bir adam. Çabuk, kemik gibi.
Fenerbahçe'nin ilgilendiği hemen çıktı bugün.
Tip de Kayer'e benziyor değil mi? Sarışın arkadan var, sarışın filan.
Evet.
Evet, öyle bir adama ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Gökhan Gönül gelirse Beşiktaş'a çok önemli bir ofansif katkıdır. Düşün, önünde Quaresma, arkada Gökhan Gönül. Gökhan Töre gitmezse solda Gökhan Töre, arkasına belki bir sol bek. Beşiktaş Mario Gomez'i koruduğu an bence önümüzdeki 3 yıl şampiyonluğun en büyük favorisi olur. Çünkü kadroları genç. Diğer takımlar çok ciddi güç kaybediyorlar. Bak tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin Caner ve Gökhan Gönül'ü kaybetmesi çok şey kaybetmesi demektir. İnanın bana göreceksiniz. İnanın bana göreceksiniz.
Hocam en büyük eksiğimiz Tuncay'ımız yok demiş bir taraftar.
Ne Tuncay'ı?
Tuncay Şanlı.
Ya hadi be, hadi be.
Değil mi? Hırvatistan Türkiye maçı öncesinde Bilic'i Şansal Büyüka ve ekibi bir gün